Ege Bölgesi Sanayi Odası Vakfı Kadınlar Birliği'nin gerçekleştirdiği bir kermesteyiz. Kadınlar Birliği Ege Bölgesi Sanayi Odası Vakfı'na yardımcı olarak çalışmakta ve bursiyerli öğrencilerimize katkıda bulunmak için bu etkinlikleri yapmaktayız. 500'ü aşkın öğrenciye vakfımız burs vermektedir. Bursun büyük bir kaynağı vakıftan çıkmaktadır. Ama biz Kadınlar Birliği olarak karınca kararınca bir şeyler katkıda bulunmak için birçok faaliyetlerde bulunuyoruz. Bu faaliyetlerimizden biri de kermesler, yemekler, geziler, söyleşiler ve konserler. Biliyorsunuz pandemiden dolayı 2 senedir birçok etkinliklerimize ara verdik. Bu etkinliklerimizden bir tanesi de tiyatroydu. Tiyatromuzu geçen sene oynayamadık. Bu sene tekrardan Allah nasip ederse İzmir Sanat'ta, fuarda 1 Haziran ve 2 Haziran'da oyuna girecek. Büyük bir özveriyle kendi Sanayi Odası Kadınlar Birliği birlikteki arkadaşlarımız oynuyorlar. Büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Maddi manevi çok büyük katkıları var. Bunların hepsi vakfımıza gelir sağlamak için. Ayrıca bu kermese de çok büyük emek sarf eden ve büyük bir özveriyle çalışan başta Sosyal İşler Komite Başkanı İncila Özçelik Kabadayı ve onun Sosyal Komite ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir iş çıkardılar. Güzel bir ambiyans Swiss Otel'de. Güzel katılımcılar, gelenler de çok kaliteli, çok güzel ve iyi geçeceğini umuyorum. Bizim vakfımızın Kadınlar Birliği'nin kurulması 20 yıl oluyor. Sanayici eşlerinden oluşuyor. Sanayi Odası meclis üyesi eşlerinden oluşuyor ve dışarıdan sağlık verilen, bizlerle çalışabilecek, bizlere yardım olacak güzel yürekli insanları yanımıza alıyoruz ve bunların hepsi bursiyerli öğrencilerimiz için. Dediğim gibi 500'den fazla öğrenciye burs veriyoruz. Bu çocuklarımızın yüreklerine dokunmak, bunlara daha faydalı olabilmek için çabalıyoruz. Ayrıca iki okulumuz var. Bergama, Dereköy ve bir de Kiraz'da Cevizli. Bunlara da her zaman maddi manevi yardımlar yapıyoruz. Onlardan elimizi hiç çekmiyoruz. Sizleri de bizlere katkıda bulunmak için her zaman bekliyoruz. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir Nisan günü Swiss Otel'de hep beraber Ege Bölgesi Sanayi Odası'nın Kadın Vakfı olarak bir kermes hazırladık. Biz her sene 500 tane başarılı öğrenciye vakıf olarak burs veriyoruz ve bu burslar karşılıksız. Genelde sanayi ile ilgili olduğu için meslek liselerine ve mühendisliklere lise ve üniversite seviyesinde burs veriyoruz. Pandemi döneminde herkes bursları kesmesine rağmen biz devam ettik. Ve bursların kazancını daha çok vakıfın hazırladığı kermes, konser, ayrıca tiyatro ve gezilerden sağlıyoruz. Bize destek verirseniz bir sürü çocuğun okuması ve geleceği için bizlere destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederiz.